Selamünaleyküm dayı.
Aleykümselam beyler, buyurun.
Şu İncirlik'teki büyük arazi için gelmiştik.
Evet, çok güzel araziler. İmar izni de var. Alıcı mısınız?
He alıcıyık. Satıcıyla bizi bir oturt dayı sıkışak.
Satıcı yok. Biz mesulüz. Fiyatta da anlaşırsak bizim üzerimizden de verecek.
Nerede lan burayı satan yavşak? Seninle işimiz yok.
Kimsiniz ya siz? Eşkiya mısınız lan?
Sana ne lan kimsiniz? Ha? Amına kodum. Sana ne lan kimiz? Zımalıyım mı lan kafanı masaya? Zımalıyım mı lan? Amına kodum. Ver lan şunu. Sıkayım mı lan kafanı? Ha?
Ah, tam doğrusu işte. Ay amına koyayım, bir rahat bırakmıyorsunuz. Alo.
Abi ya, bir müşteri var seninle yüz yüze konuşmak istiyor.
Hayırdır oğlum, yüzümü mü alacaklar? Arsayı mı? İşi seninle bitirsinler. Meşgulüm şimdi, sonra ararım seni. Yor beni hayatım.
Ben yorsam olmaz mı? Çık dışarı. Alın mı amına kodumu topu?
Beyler. Beyler.
Hani lan? Nerede lan paralar?
Ne parası abi? Neyden bahsediyorsun?
Tövbe estağfurullah.
Yavaş abi ya, aklımızı aldın ya.
Sen sus lan. Nerede lan paralar? Bak bir dahaki kafana ha.
Tamam abi, tamam abi, tamam. Otoparkta. Otoparkta abi. Arabamda, bagajımda. Ama abi ne olur. Tamam abi.
Şöyle yola gel lan.
Hayır sanki konuşmayacaksın amına koyayım. Nerede bir göt var bizi buluyor. Tipten de mi anlamıyorsun? İlla mermiyi yiyeceksin. Şimdi o kadar yolu baştan git. Arabayı temizle. Bir dünya iş amına koyayım.
Serdar sus, çenenin yayını sikeceğim ha.
Pardon abi.
Kimseye bir şey söylemem abi. Abi, abi kimseye bir şey söylemem.
Bu arkadaşı gideceğimiz bir yere sür Serdar'ım.
Aa! Abi ne olur bırak abi.
Sus lan!
Kimseye bir şey söylemem.
Sus!
Aa!
Bırakın beni. Bırakın. Bırakın.
Çık.
Bırakın ne olur. Bırak. Ah. Ah. Allah'ınız yok mu lan?
Yürü.
Bırakın. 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 Bırakın ne olur. Ne olur.
Ne? Amma kafa sıktın amına koyayım ben.
Dur abi dur. Kelimeye şehadet getir lan. Kelimeye şehadet.
Abi bırakın beni.
Lan nerede bunda o iman amına koyduğumun topunda?
Allah!
Gömün lan bunu.
Bir de eliyle kafasını tutuyor. Sanki mermi elinden geçmeyecek amına koyayım. Lan ne piçsin lan İfo.
Kanka, dünya malı dünyada kalsın ki geride kalan garibanlar faydalansın.
Şimdi o şişko cabbar arasın dursun amına koydum.